Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlere uzun zamandır video çekmiyordum ve yine bir market alışverişiyle karşınızdayım. İlk defa Kim Market'e geldik. Evet, alışveriş başlasın o zaman arkadaşlar. Bakalım, bu markaya ilk defa geliyoruz. Yeni açıldı burası. O yüzden bir bakmak istedim. Hemen şöyle sizlere fiyatları göstermek istiyorum. Patates altı lira. Şu kırmızı soğanları hiç hayatımda yemedim. Bilmiyorum. Soğan ne kadar? beş kırk dokuz. Bayağı pahalı geldi bana, bilmiyorum ama.
Ya.
Evet, pahalı geldi. Biz şimdi marketten eve geldik arkadaşlar. Sizlere alışverişimi göstermek için aynı yerime geçtim yine. Markette yine müzik vardı. Takdir edersiniz ki müzik olduğu zaman çekemiyorum. Her zamanki bir Samay klasiğiyle o zaman alışverişimize hemen geçiyorum arkadaşlar. Hava da bayağı bir soğuk. O yüzden yeleğimi şu an çıkartmadım. Bayağı bir üşüdüm çünkü. Şimdi hemen size aldıklarımı şöyle sırayla göstermek istiyorum. Ee, buraya ilk defa gitmemize rağmen gayet de hoşumuza gitti bu market bizim. Yani hem fiyatlarda birazcık sanki böyle indirim var gibiydi, hem de e, farklı aradığımız markaları bulabildik. Mesela Avşar Soda hiçbir yerde bulamıyorduk. Biz onu çok seviyoruz. Ondan da aldık. Şimdi alışverişime geçeceğim ama ilk önce Ciklet'e bakıyorum. Ciklet'e bakar mısınız? Bana bakıyor ya aşkım. Özlemiş beni. Öncelikle alışveriş poşetimden tabii ki de cips çıkıyor. Şöyle gözümü kapattım ve elimi uzattığımda elime gelen cips buydu. Lay's fırından, buna bayılırım gerçekten, çok severim. Ay bu neymiş böyle siyah bir şey var üstünde. Hmm. Toz olmuş. Bir tane şöyle tulum peyniri aldık. Şu markayı da ilk defa aldık. Binnur markasının. Kilosu elli beş liraydı. E, fiyatı uygun geldi bize. O yüzden öyle bir tulum peyniri aldık. Bugün e, böyle kahvaltılıklara daha fazla önem verdim bu alışverişimde arkadaşlar. Şöyle bir tane kaşar peyniri aldım. İçimin, e, içimin ürünlerini zaten kullanmayı çok seviyorum. Çok lezzetli ve taze geliyor bana. Bilmiyorum nedendir. E, onun dışında yine karman çorman doldurduk. Bu sefer Samet'in suçu yok. Hepsini ben doldurdum poşetlere. O yüzden şöyle göstereyim. Evet, kafa sallamaya başladı Ciklet. <laughs> Evet anneciğim. Meyve suyu aldım. Şeftali, karışık. Şöyle küçük meyve suları çok güzel oluyor kahvaltılarda. Bir tane böyle mısır nişastası aldım. Kek, kurabiye, börek yaparım diye. Krem şanti aldım arkadaşlar. Şöyle iki tane aldım bundan. Ee, geçen sefer ben bunun kaymak tadında olanından almıştım. Çok fazla hoşuma gitmedi. O yüzden yine orijinalinden şaşmamak gerekiyor bence. O yüzden yine böyle krem şantimi aldım. Şu turşular çok hoşuma gitti. Bakar mısınız? Yine Alman tipi Kühne'nin e, şu kornişon turşu, turşulerinden aldım aşkım. Turşu.
Ne o?
Sen ne yapıyorsun aşkım? Dereye mi gireceksin, paçaları sıvamışsın?
Ayaklarımı yıkadım ya.
<laughs> Şu Kühne turşuyu anlatıyordum da arkadaşlara.
Ee, ondan sonra garnitür aldım. Makarna salatası uzun zamandır yapmadım. Belki yaparım bu hafta içi. Öpücük atıyor oradan bana. Az önce size bahsetmiş olduğum avşar soda bu arkadaşlar. Bu çok lezzetli bir soda ya. Hatta sanırım bu ödül almış bir sodaydı değil mi aşkım?
Ya şu su benim olsun mu?
Olsun olsun, iç aşkım.
Suyumu bulamadım da.
Bu Frank üzüm ve karadut aromalı, aromalı bir soda. Bunu çok seviyoruz gerçekten. Artık afiyetle içeriz inşallah. Samet'e bir tane canga. Bir tane şöyle Süper Fresh'in ton balığından aldım. Üçlü. Burada yine bir paket makarna çıkıyor yine. Spagetti makarna aldım. Bu sefer çok abur cubur almadım arkadaşlar. Böyle birazcık zayıflama yoluna gidiyorum. Çünkü çok fazla abur cubur yememeye başladım artık. <laughs> Duyuyorsunuz cikleti. <laughs> O yüzden sadece bu eticini aldım. Hatta Samet çok şaşırdı abur cubur reyonuna girdiğimizde. Al ne istiyorsan dedi bana. Orada kenarda bekledi. Ben gittim abur cubur reyonuna, sadece eticini aldım geldim.
Haklısın Ciklet Bey.
Ne dedin aşkım bana?
He?
E dedi, bunu mu aldın sadece dedi. Hayret dedi, şaşırdı yani. Dedim yeter artık bu kadar yemenin bir sınırı yok. Yeme, yedikçe yiyesim geliyor, yedikçe yiyesim geliyor. Artık böyle biraz minimal yaşayacağım. Yani artık zayıflayacağım. Gerçekten bayağı kilo aldım arkadaşlar. O yüzden abur cubur dediğim gibi bırakmak istiyorum. Bir poşetimiz bu şekilde bitti. Gelelim bir diğer poşetimize. Burada da yine şöyle porsiyonluk diyorum ben bunlara. Porsiyonluk Niğde gazozu aldım. Bu şekilde olunca en azından ay, bir kişiye hani bir tane açabiliyorsunuz. Asiti kaçmamış oluyor. Daha iyi oluyor. Bir de şu üçlü kahveden aldım. Hisar kahve. Bu sefer değiştirdik. Migros kahve alıyoruz normalde biliyorsunuz. Ama bu da hoşuma gider diye düşündüm. Daha önce de ben bundan kullanmıştım. Sevmiştim. Ee, bu Hisar kahve üçlüsü böyle on üç liraydı. Bir şeyleri devirdim zannediyorum. Bir kiloluk böyle bir tane süt aldım. Buzdolabı poşeti. Son zamanlarda, e, sürekli başım dönmeye başladı arkadaşlar. Bende de bir kansızlık var. O yüzden başım döndüğünü düşünüyorum. E, Samet de pekmez alalım sana dedi. Şöyle bir tane pekmez aldık. Ya ben de pekmezi almışken en azından hani yanına tahin de alayım ki dedim. Arada böyle bir tahinli pekmez yaparım, kalış karışım yapar yerim diye düşündüm. Hani sabahları en azından birkaç kaşık pekmez içebilirsem biraz güçlenirim diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok halsiz kaldım. Hatta sizlere birkaç gündür video çekemiyorum. Çünkü e, çok kötü başım döndü geçenlerde. Ben bayağı bir fenalaştım arkadaşlar. Doktora da gitmedim. Bayağı kötü oldum. Yani böyle gözüm falan karardı. Hiç böyle bir şey olmamıştı şimdiye kadar. Büyük ihtimalle kanım bayağı bir düştü. O yüzden hani video çekimlerine ara verdim birazcık. Ee, sizleri de çok özledim. Dedim ki artık bir market alışverişinde çekeyim videomu. Gerçekten çok özledim sizleri de. Ee, anlatmış olduğum gibi pekmezimi de aldım. İnşallah bundan sonra enerjimi depolayabilirsem yine sizlerle birlikte düzenli videolar atmaya çalışacağım. Bunu da böylelikle almış oldum.
Bu gittiğimiz markette arkadaşlar kremalar çok ucuzdu. Çok şaşırdım. dört liraya aldım şu Danone kremayı. Bir tane aldım. Evet küçük sevgilim. Şu soslara da yine ben bayılıyorum. İtalyan usulü fesleğenli makarna sosu. Kimyon aldım. Kimyonum bitmişti. Bir tane de böyle minik bir kaymak aldım arkadaşlar. Şu küçücük kaymak sekiz lira biliyor musunuz? Şimdi üçüncü poşetime geçtim. Buradan da yine böyle makarna çıktı. Şöyle boru makarna almışım. Bir de şu makarna salatası yapmak için şöyle boncuk makarna almışım arkadaşlar. Torku'nun küp şekerinden aldım. Her zamanki gibi yine mangal lezzeti harcından aldım. Bu da çok lezzetli oluyor. Köftelerime biraz değişiklik yapmak için, değişik bir tat katmak için yine köfte harcımı aldım geldim. İçim süt aldım. Bundan da iki tanecik kalmıştı böyle küçük sütlerden kullanmak e, daha mantıklı olduğu için. Şöyle küçük sütlerden aslında bulsam daha çok alacaktım. Bundan iki tane kalmıştı. İki tane böyle süt aldım. Kahvaltılık olarak yine şöyle bir tane salam aldım. Uzun zamandır da yememiştim zaten. Kurabiye falan yaparım diye şöyle bir tane Orkide'nin margarinini aldım. Bir kiloluk toz şeker. Bir tane çikolatalı sos aldım. Şöyle küçük bir labnem var. Bir de şöyle küçük bir krem peynirim var arkadaşlar. Bu da yine içimin. Bu Sütaş'ın. Yalnız şu gerçekten çok lezzetli geldi gözüme, bilmiyorum yani inşallah güzel çıkar. Daha önceden de galiba yemiştim ama güzeldi yani, hatırlıyorum. Yine buradan e, kansızlıkla alakalı olduğum için sürekli böyle kan yapan şeyler depolamaya çalışıyorum. Zaten yüzümden de anlamışsınızdır. Bayağı bitkinim. E, sürekli başım dönüyor. Bu artık neden oluyor, neden gidiyor bilmiyorum. Gerçekten artık korkmaya da başladım. O yüzden yine şöyle bir tane de vişne suyu aldım. Yine şöyle içimin şu tereyağından aldım arkadaşlar. Şu tekerlek tereyağlarından aldım. Bunlara gerçekten ben çok seviyorum. Bayılıyorum ya bunlara, böyle sarı tereyağı olunca bana böyle organikmiş havası veriyor. <laughs> Bunun da fiyatı gerçekten uygundu. Ee, birazdan fişe bakarım ne kadardı. Uygunu buydu. Yani yirmi yedi miydi? yirmi, yirmi beş miydi? O civarda bir şeydi sanırım bu tereyağı. Ve dört yüz gramdı galiba bu. Evet, dört yüz gram. Böyle bir tereyağı aldık. Bize uzun süre gider zaten. Şöyle küçük bir tane kabak çekirdeği aldım. Evde birazcık unum vardı. Ee, ben de bir kiloluk şöyle un aldım. Bize yeterli gelir diye düşündüm.
Her zamanki gibi tuvalet kağıdı ve havlu kağıdımı da alışverişimden eksik etmedim tabii ki arkadaşlar. Bunlar evin olmazsa olmazları. Bu da benim artık favori içeceklerimin arasında. Neredeyse her alışverişimde bunu da alıyorum. Şu e, Lipton Ice Tea'nin mango ve neydi bu? Egzotik meyve aromalı, mor kapaklı. Bunu kesinlikle deneyin, denettirin. Gerçekten muhteşem bir tadı var. Böyle bambaşka bir tadı var. Şimdi son olarak da deterjan poşetime geçiyorum arkadaşlar. Bir de biliyorsunuz ki ben deterjan alırken e, kokularına çok önem veriyorum ve renklerine çok önem veriyorum. Şunun renginin tatlılığına bakar mısınız ve kokusu o kadar güzel ki hatta şu anda da böyle koklamak istiyorum. Yine en ucuzu buydu Perwoll olarak da. Vallahi çok güzel kokuyor. Mis mis. Ciklet çok güzel kokuyor biliyor musun? Bundan aldım. Ee, bu da otuz liraydı arkadaşlar. Yani gerçekten iyiydi fiyatı. Diğer marketlerde baktım Perwoll'ler otuz beş liralara dayanmış sanırım sıvı deterjanlar. O yüzden bana uygun geldi. Bir de şundan aldım arkadaşlar. Şu Viking'in pembe e, çiçek sanırım bu. Bundan çok merak ediyordum. Yasemin ve vanilya özlüymüş. Bunun e, kullananlardan çok duyuyordum. Çok memnun olanlar vardı. İlk defa aldım bunu çok amaçlı temizleyici olarak. Bakalım deneyelim. Gerçekten güzel mi kokuyor? Merak ediyorum bunu da. Yani sehpalarımı silerim, tezgahımı silerim diye düşündüm. Her yerde kullanılabiliyormuş. Arkasındaki yazıyı da okudum. Ondan da ilk defa almış oldum böylelikle. Bunlar da benim yine alışverişlerimde klasikleşen e, <laughs> ürünler. Bu benim biliyorsunuz ki jel e, temizleyicim, yüzey, tem- yüzey temizleyicim. Bunu da yine banyomu yıkarken kullanıyorum. E, balkonumu yıkarken kullanıyorum. Böyle yerlerde kullanıyorum yani. Çok temiz ve ferahlatıyor bence. Yine şöyle küçük bir cif krem de aldım. Bu da lavaboları ovmak için kullandığım bir ürün. Son olarak da elde yıkama olarak da yine şöyle Fairy aldım arkadaşlar. Bunun fiyatı da on liraydı. Alışverişim bu kadardı arkadaşlar. Şöyle bir fişim var. Fişimde hepsinin fiyatları da yazıyor. Toplamda dört yüz doksan beş lira para harcamışız. Sadece yağ alamadım. Ayçiçek yağları çok pahalıydı yine. Evde birazcık yağım vardı. O yüzden onu birazcık daha araştırmak istedim ve almadım. Bugünkü alışverişim bu kadar arkadaşlar. Şimdi ben bunları yerlerine yerleştireyim o zaman. İkinci günden tekrardan selam arkadaşlar. Bugün birazcık daha enerjimi topladım ve Karşıyaka'ya geldim. Şimdi Karşıyaka'da çok fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Ee, Kemeraltı'na geçeceğim. Bugün bir takım böyle hediye işlerim var. Samet'in doğum günü önümüzdeki hafta. O yüzden e, ona bir hediye bakmak istiyorum. Ee, biraz da geç kaldım. O yüzden saat geç olmasın diye öncelikle Kemeraltı'na gideceğim. Buradan böyle vapura atlayacağım. Hava da çok güzel. Tam benim havam. Yani güzel, kapalı böyle yağmur yağacak gibi duruyor. O yüzden vapura bineceğim. Kemeraltı'na gideceğim. Güzel bir hediye seçerim inşallah Samet'e. Ama hediyeyi bu videoda gösterir miyim bilmiyorum. Çünkü sürpriz olsun istiyorum. Öyle, hadi bakalım o zaman. Şimdi gidelim.
Ibsen Producer.
Şimdi vapura bindim ve şansıma eski vapurlardan denk geldi arkadaşlar. Bu vapurları ben çok daha çok seviyorum yeni vapurlardan. En azından böyle dışarıyı izleyebiliyorum. Tabii böyle hava yağmurlu, fırtınalı olduğu için şey kapatmışlar. Şöyle naylon gibi bir şeyler kapatmışlar. Ama çok güzel görünüyor yine de. Şöyle kendime güzel bir yer seçeceğim ve oturacağım. Şimdi vapurdan indim. Konağa geldim arkadaşlar. Yağmur da başladı. En sevdiğim hava ve en sevdiğim gezme turu. Kemeraltı, Karşıyaka, böyle ikisini gezdiğim zaman biliyorsunuz ki ben çok mutlu oluyorum. Şimdi yavaşça hemen yürüyorum şöyle. Samet'e hediye diye çıkıp kendime de bir şeyler aldım arkadaşlar. Yani takım bir kombin yaptım. Orada sizlere birazcık çektim. Birazcık görmüş oldunuz. Artık bu videoyu ne zaman yayınlarım bilmiyorum. Artık Samet de görürse. Zaten ben doğum gününü bekleyemem. Sabırsızlanırım. Hemen direkt veririm. Zaten on beş gün ee, süresi var. Değişim süresi. Bir tane beğendiğim bir ürün vardı. Artık eve gidince hediyeyi görürsünüz. İnşallah olur. Bedeni olmazsa değiştireceğiz. on beş gün süresi var, değişim süresi.
Hediyeleri böyle takım aldığım zaman en azından beraber giyeceğimiz zaman sen ne giyeceksin ben ne giyeceğim oluyorduk eskiden. Şimdi böyle e, mesela Samet'e bir şey alırken aynısından kendime de almaya gayret gösteriyorum. Ya da bir benzerinden yani. Beraber ikili kombin yapabilmek için kontrast çok önemli benim için. O yüzden dediğim gibi kendime de aldım. Şimdi hava çok güzel, böyle yağmur yağdı az önce. Durdu biraz. Tam benlik bir havalar. Bir de şu maske olmasaydı. Gezmeye devam ediyorum. Kızlar Ağası Hanı'na gideceğim. Hesaplı A V M'ye uğramadan tabii ki de Kemeraltı'ndan gitmek olmaz. Bir de bugün kendime bir burger ısmarlayayım diyorum. <laughs> Bugün burger günü olsun. O zaman ben Kemeraltı'nı talan etmeye devam arkadaşlar. Sizler de tabii ki benimle birliktesiniz her zaman olduğu gibi. Gördüğünüz gibi ben hesaplı A V M'ye girdim ve hemen direkt şu fincanlar gözüme çarptı arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok tatlı değil mi? Şöyle kaktüslü fincan. Bu tabii ki benimle geliyor. Bunu alıyorum. Bir de şu siyah fincanları çok beğendim ama onları anlayamadım ne kadar olduğunu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yağmura yakalandım ve benim şemsiyem yoktu. Şemsiye aldım böyle bir tane. Bunu kırk liraya aldım. Yağmurda dışarı çıkarsanız şemsiye parası vermek zorunda kalırsınız böyle benim gibi. Ama çok güzel, ben çok keyif alarak geziyorum. Tek sıkıntım bugün deri montumu giydim. Yağmur da böyle bayağı bastırdı. Deri montum çatlamasın diye şemsiye aldım diyebilirim. Yoksa yağmurda ıslanmayı çok özledim. O yüzden ıslanmıyorum. Yani şemsiye aldım. Artık Kemeraltı'ndaki işim bitti. Hesaplı A V M'yi de gezdim. Orada gerçekten başım döndü. Bayağı büyük bir yer. Ee, sadece o kaktüslü fincanı aldım. Onun dışında başka hiçbir şey almadım. Bir de bu şemsiyeyi aldım işte. Şimdi artık hızlıca gideceğim. Çarşıya geçeceğim. Ee, Karşıyaka'ya gideceğim. Karnım feci derecede acıktı. Orada bir Burger King yiyeyim yani. Artık gerçekten çok acıktım. Öyle. Ben menümü aldım. King Chicken menü. Patates ve kola. Şimdi hemen yiyeceğim. Çok acıktım. Ben eve geldim arkadaşlar. Şu anda kahve makinemin başındayım. Karşıyaka'da Burger King yemeğimi yedim. Ondan sonra e, birazcık daha dolaştım, gezindim, tozundum. Ondan sonra eve geldim. Şimdi hemen gelir gelmez Samet'e gömleği denettirdim. Ama maalesef gömlek olmadı arkadaşlar. Biraz böyle bir tık dar geldi. O yüzden onu değiştirmek istiyoruz şimdi. E, hatta ben dedim ki şimdi gidelim istiyorsan. Üşenmem ben dedim. Gel gidelim dedim. O da çok geç oldu artık dedi. E, yorgunum, daha sonra gideriz dedi. O yüzden e, gömleği değiştirme işlemimiz başka güne kaldı. Benim gömleğimi de zaten görmüştünüz videoda. E, aslında işte böyle denemeden almak büyük riskli oluyor ama yine de kendim seçmek istemiştim. Yine de çok beğenmişti Samet gömleği ama beden olmayınca artık yapacak bir şey yok. İnşallah bedenini buluruz. Bulamazsak da artık iade ederiz. Başka bir mağazadan bakarız diye düşünüyorum. Zaten e, bu oduncu gömlekleri bu sene oldukça revaçta, sizler de biliyorsunuzdur zaten.
Öyle arkadaşlar, şimdi ben de kahvemi yapıyorum. Kahvemi içeceğim, dinleneceğim. Daha sonra sizlere bu vlogu editleyip yarına atmak istiyorum. O zaman sizlere kahvemle veda ediyorum arkadaşlar. Videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.